Gel oğlum. Ben sana şimdi bir şey yapalım. Ben sana şimdi bir
Bence daha hızlı yapabiliriz.
Bilet alma, gönül al diye bir kampanya başlattık. Amacımız insanların bilet yerine çocukların gönlünü almasıydı. Başarılı olduk elhamdülillah. Bugün 200 çocuğumuza kapşonlu sweatshirt dağıtacağız. Aynı zamanda yemek dağıttık, palyaço gösterisi yaptık. Pamuklu şeker, meyve suyu ikramımız oldu. Amacımız çocukların kalbinde güzel bir yer edinmekti. Çok şükür başardık bugün. Bütün yavrularımız hayırseverlerimiz sayesinde bugün çok güzel bir gün geçirdiler. Ve yılın son gününde gelecek yıla büyük bir umutla girdiler. Bizler de bu çocuklarımızın sevinçlerini paylaşıyoruz. Bütün hayırseverlerimize, bütün Urfa halkına sonsuz teşekkür ederiz. Hepsi iyi ki varlar. Allah kendilerinden razı olsun. Peki efendim, normalde... Çocuklar şöyle geçin karşıda yiyin. Hadi, alan karşıya geçin. Hadi. Alan çıksın, alan çıksın. Alan çıksın. Aferin size. Alan çıksın. Alan çıksın. Ulan Ali'ye Keleş. Ali abla. Çocuklara ver. Hepsi şurada otursunlar. Tamam mı abla? O basamakta. Ali'ye. Adam adamı öldür. Baştan okuyacaksınız. Tamam.